Evet, selamünaleyküm dostlar. Ben Osman Marango. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an çok yoğun ve yorucu bir iş yapıyoruz. Fındık topladık. Çuvalları patika yollarla pat pata kadar götürüyoruz. Ama yok böyle bir yorgunluk. Şimdi sizlerle bu çuvalların nasıl harmana getirildiğini, taşındığını göstereceğiz. Çuvallarımız şunlar. Son 4 tane kaldı. 8 tane yaptık. Biraderle taşıyoruz sırtımızla. Durum vahim. Yardıma gelen yok mu dostlar? Yorulduk. Gündüz fındık topla, gece bu saate kadar fındık çuvalları taşı falan, bayağı bir yoruluyoruz. Ama değiyor. Alın teri. Evet dostlar, biz kalkalım, başlayalım. Hangi yollardan nasıl gidiyoruz? Bu çuvallar nasıl taşınıyor? Ondan sonra nasıl işlemlerden geçiyor? Size kısa kısa göstermeye çalışacağız inşallah. Hadi bakalım. Şimdi biz biraderlerle birlikte başlayalım taşımaya. Fırıldak amca, başlayalım.
Başlayalım.
Hadi bakalım. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi buradan ineceğiz. Ay. Kayalı yerden dereyi geçen sel felaketinde komple sel yıkamış. Zor şartlar altında biraz da olsa sizlere çekim yapmaya çalışacağım. Biraz da önümü görmem lazım arkadaşlar. O yüzden sırtımızda bu şekilde götürüyoruz. Fındık dallarından falan bayağı bir yorucu oluyor ama ekmek parası, yapacak bir şey yok. Şöyle hem ben size yolu göstereyim hem kendime ışık tutmuş olayım. Bu şekil fındıkların içinden patika yol dediğimiz yürüme yolu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burası en bayır tarla olduğu için böyle arkadaşlar. Yol yok. Yol olmadığı için ana yola kadar bu şekilde sırtımızda taşıyoruz. Yoğun işler. Köylerde boş durmak yok. Her türlü geçim kaynağı mevcut. Kimse de aç kalmıyor çok şükür.
Bu da benim birader. Zor, zor şartlar altında bu fındıklar size geliyor dostlar. Gördüğünüz gibi adam sırtı ter. Toplaması, dibini temizlemesi, ilacını at, gübresini at, dibini kazmala, topla, taşı, patozla ver, ayıtlat, kurut, dalını kes, tırpanını yap. Fındık geliyor ama ne şartlarda geliyor dostlar. Herhalde benim gibi bu şekil çekip de atan yoktur galiba. İşçinin alın teri işte bu. Sevgili dostlar. Muhammed. Terlemek güzel değil mi? Çalışmak güzel. Köy işini seviyoruz. Köy hayatını seviyoruz. Ve çalışıyoruz. Karşıda yol. Yola kadar taşıyoruz. Evet arkadaşlar. En bayır yerden geçiyoruz şu an. Bu şekilde getiriyoruz. Yaklaşık 10 dakikalık yoldan bu şekil geliyoruz tek sefere. Çuvallarımız bunlar. Ah. Evet arkadaşlar. Taşıma işlemi bu şekilde devam ediyor. Bu şartlar altında çalışıyoruz. Alın teri. Hadi bakalım dostlar. Birazdan da gırgır geldiğinde yüklerken çekeriz. Sonra giderken. Değil mi Berat?
Evet amca. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın.
Evet. Berat'ı dinleyin dostlar. Bak adam çalışıyor o kadar.
Evet ya, 12 yaşındayım. Lütfen beni kırmayın ya.
Bak bu adam bile taşıyor yani.
Evet ya. Ben de geleceğim ya.
Evet arkadaşlar. Pat pata yükledik. Gördüğünüz gibi. Pat patımız yeni. Babam almaya geldi.
Bu şekilde Yükledik çuvallarımızı.
Al şu kovayı.
Gördüğünüz gibi.
Tamam.
Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın.
Bekle baba.
Evet dostlar.
Otur amcası.
Oğlum, Burayı
Haydi. Haydi bakalım arkadaşlar, biz bindik gidiyoruz.
Aşağı otur şu çukura otur.
Oradan kaya gidersin sallantıda.
Vallahi mı?
Çukura gir.
Yok, evet.
Heh, dur orada.
Şunu da yanına.
Heh, tamam.
Dur bekle, kovanlar kaldı.
Aa, kovanları unuttum.
Evet arkadaşlar, terledik. Yorulduk. Malzemeyi yükledik.
Evet.
Şimdi de eve doğru gidiyoruz.
Evet.
İyi terledik. Şimdi terli terli yolda üşümeyelim diye. Üzerimize mont giyeceğiz.
Kovanları atıyorum.
Videomuz bu kadar dostlar.
Kendinize iyi bakın.
Bu zorlu şartlar altında fındık taşıyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. Esenlikle kalın. Kendinize bir sonraki videoya kadar iyi bakın. Allah'a emanet.